Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Son yıllarda askeri alanda dışa bağımlılığını azaltan Türkiye, askeri araç gereç ve ekipman konusunda %70'lere varan bir yerlilik oranını yakalamış durumda. Bu rakam dünyada askeri açıdan güçlü sayılan ordular arasında çok iyi denebilecek bir rakam. Askeri teknolojinizin yerli ve milli olması operasyonel anlamda sizi bağımsız kılıyor. Şöyle düşünün, bir ülkeden size tehdit geldiğinde o ülkeye askeri operasyon yapacaksınız. Fakat 30-40 kilometre geride bulunan sivil halkınızı da korumak zorundasınız. Operasyon yaptığınız bölgeden fırlatılan bir füze sizin sivil yerleşim alanlarınıza düşebilir. Bunu Suriye'nin kuzeyinde düzenlenen operasyonlarda çokça yaşadık. Bunun için dost dediğiniz ülkelerden hava savunma sistemi istiyorsunuz. Fakat bu destek size gelmeyince operasyonlar iptal ediliyor ve siz savunmada kalmak zorunda kalıyorsunuz. Yıllarca bu böyle oldu. Ya da operasyonu yaptığınızda az önce söylediğim olumsuzluklarla karşılaşıyorsunuz. Askeri operasyonel olarak bütün sistemlere sahip olduğunuzda işler değişiyor ve ülkenin bekası için savunmadan saldırı pozisyonuna geçmekte başka ülkelerin lütuflarını beklemek zorunda kalmıyorsunuz. Türkiye askeri anlamda büyüdükçe ve teknolojisini geliştirdikçe milli savunmasını başkalarından icazet almadan yapmaya başladı. Bu durum bu topraklar üzerinde hain planları olanları tabii ki rahatsız edecektir ve ediyor da. Bunu dile getirmekten çekinmiyorlar. Türkiye'yi ekonomik olarak baskılayıp daha fazla ileri gitmesini engellemeye çalışıyorlar. Fakat bu baskılar ne Türkiye'nin askeri olarak büyümesini ne de ekonomik olarak büyümesini engelleyebiliyor. Türkiye Batı'nın istemediği tüm adımları atıyor. Rusya'dan S-400 sistemlerini alarak çatısını kapatmış durumda Türkiye. Pakistan'la olan sıkı dostluktan öte kardeşliğe varan ilişkileri, Batı'da Türkiye'nin nükleer anlamda hangi güce sahip olduğunun soru işaretlerini beraberinde getiriyor. Bu durum Batı'nın askeri anlamda Türkiye'ye saldırmasına kale gibi engel oluyor şu an. Katar'la olan ticari ilişkileri ekonomik olarak Türkiye'nin tüm saldırılara rağmen ayakta kalmasını sağlıyor. Zaten kendi başına bir sanayi üretimi yapan Türkiye, dost ve müttefik ülkelerden aldığı destekle hem ekonomisini hem de ordusunu güçlü tutmayı başarıyor. 15 Temmuz darbe girişiminden sonra hızlı toparlanması bu dostluklarına bağlanabilir. Batı'yı rahatsız eden de bu gidişat zaten. Türkiye son yıllarda kendisine beka sorunu yaratan Batı maşası bölücü örgütlere olsun, Esad gibi kendi halkına zulmeden kaybetmeye mahkum liderlere karşı olsun, yeni ve daha da güçlenen Türkiye çeşitli operasyonlar gerçekleştirdi.
NATO üyesi olan Türkiye'ye Batı'dan tek başına hareket etmemesi söylense de 40 yıldır mücadele ettiği terör sorunu için ne NATO'dan ne Batı'dan tek bir yardım bile görmedi. Aksine müttefik dediğimiz ülkeler bu örgütleri sürekli desteklediler. Türkiye hepsine cevaben öncelikle Irak'ta şu an 20'ye yakın karakol ve bir askeri üsse sahip. Ayrıca Irak topraklarında Türkiye'ye olan sınır hattı boyunca 50 kilometre derinlikte bir alanı sanki Türk topraklarıymış gibi kontrol ediyor. Türkiye'nin Irak'a yaptığı en son harekatın ismi Pençe Kaplan Harekatı'dır. Bu durum Irak'a defaatle söylediğimiz gibi topraklarınızdan topraklarımıza saldırıları önleyin söyleminin karşılık bulmamasından kaynaklanan bir durumdur. Ve Türkiye bunu Irak topraklarında istediği zaman operasyonlar yaparak kendisi yapmaktadır. Bu durum Irak'ın zayıflığını değil, Türkiye'nin büyüklüğünün göstergesidir. Suriye İç Savaşı'ndan sonra bölgede beliren irili ufaklı örgütler yine Türkiye sınırı boyunca Türkiye için sınır güvenliği sorununa dönüşünce güçlü ve yeni Türkiye yine bu bölgede kendisi müdahale etti ve buralarda Batı desteğiyle oluşturulmak istenen terör koridoru planları yok edildi. Suriye topraklarına 26 Ağustos 2016 tarihinde sabah 4'te başlayan harekatın adı Fırat Kalkanı Harekatı'dır. Suriye'nin Halep iline bağlı Cerablus bölgesine yapılan harekat ile bölge temizlenmiş, Türkiye bölgede gözlem noktaları oluşturmuştur. Yine Türkiye 8 Ekim 2017'de İdlib operasyonunu, 20 Ocak 2018'de Zeytin Dalı Harekatı'nı, 9 Ekim 2019'da Barış Pınarı Harekatı'nı ve son olarak 27 Şubat 2020'de Bahar Kalkanı Harekatı'nı bölgede icra ederek bölgede gözlem noktaları oluşturarak bölgeye yerleşmiştir. Suriye'nin kuzeyinde ABD ve Rusya ile anlaşma yaparak Türkiye'nin girmediği bölgelerden gelen tehditler ile Türkiye son dönemde bölgeye yeni bir operasyonun gelebileceği sinyalini vermiştir. Cumhurbaşkanı Erdoğan bir hafta içerisinde iki defa Suriye konusunda tarafları uyardı ve gereğini yapın yoksa biz tek başımıza yaparız diyerek uyarıda bulundu. Türk askeri ayrıca Kosova'da ve Afganistan'da NATO gücü olarak görev yapmaktadır. Somali'de ve Katar'da da oldukça büyük askeri üslere sahip Türkiye, Somali'de, Suriye'de, Libya'da ve Katar'da yetiştirilen askerlerin ne işe yarayacağını yakın bir zamanda anlayacaktır herkes. Türkiye kendisine dost olan ülkelerde asker yetiştirme stratejisini nereden öğrendi ya da neden böyle yapıyor diyenler için şunu söyleyebilirim. Osmanlı zamanında ele geçirilen bütün ülkelerde önce din ardından askeri eğitim verildi. Bir sonraki ülkeye seferler sürekli en son ülkedeki kazanımlar ile daha güçlü yapıldı. Yani zaman farklı, uygulama ve fıtrat aynı arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. En yeni videolarımdan anında haberdar olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.